Evet, ben geldim. Merhabalar, nasılsınız? İyi misiniz? Benim canım güzel ailem. Ee, bugün hemen e, şöyle bir niyetteyim. Sorunum ne? Yani ikimizin arasındaki sorun ne? Benim anlayamadığım ve belki de bana söylemediğin ne var diye şöyle bir niyet edeceğiz. Evet, Rumi'den yardım isteyeceğiz. Evet, sorunun ne? Hop. Evet, bakalım. Ama bu kadar mı olur yani? Sadece kılıçlar ve asalar mı konuşacak? Ve tabii ki diğer enerji. Evet. Şimdi. Oo. Evet, sorunun ne diye sorduk. Bayağı bir dertliymiş diyeceğim ama valla e, burayı nasıl anlatacağımı gerçekten hani e, şey yapamıyorum. E, yani arkadaşlar bir kere diyor ki benim bir toprağım var. Ben bu toprağı daha önce ektim. Ee, ve bununla alakalı kararlarım vardı. Ee, bu kararların üzerine e, bir dünya yarattım. Yani aslında kendine ait e, dünyasında e, üçüncü bir ilişki ya da üçüncü bir kişi ya da topraklarını, yani ailesini, e, kendisini oluşturan bütün e, şartları, şartlar için daha önce vermiş olduğu emeklerin e, vazgeçilemez olduğunu söylüyor. Ve bununla ilgili kesinlikle kararlarım var. Bu kararlardan dolayı e, evet e, çok e, e, çokça, hani nasıl diyeyim, çokça bilendim, çokça belki de can yaktım, çokça e, hani güçlü durmaya çalıştım.
E, bunun yanı sıra ben e, bir kaosun içerisindeyken işte onlar hep benim yanımdaydı. İyi koşullarda veya kötü koşullarda olması fark etmiyordu. Ben o toprağa ektim. Yani kendime ait olan alanı e, ne gelirse gelsin, ne getirirse getirsin hiç değişikliğe uğratmadan devamlılığını sağladım. E, ama şimdi e, burada yanlış yaptığımı biliyorum. Buraya körü körüne bağlı kaldığımı biliyorum. Çünkü e, artık kendi kılıcımla kendimi kesiyorum. Ve e, senin sevgin, senin sunduğun aşk benim kurtuluş gemimdi. Ben e, kendimle ilgili sorunlarımı sana olan yolculuğumda fark ettim. Yani belki de sana olan yolculuğum da bu yüzdendi. Ve e, evet, ben normalde çok hani adil birisiyim. E, yani biraz akıntıya bıraktım kendimi. E, burada herhangi bir şekilde bir yöntemsel olarak bunu yapmadım. Birdenbire oluştu bu. Ve e, evet, sorun benim köklerimde, yani oluşturduğum dünyamda. Bununla alakalı kopartamayacağım ipler var. Ve burada vermem gerekenler ve almam gerekenler var. Bunlar maddi olabilir, manevi olabilir arkadaşlar. Ee, hiç gecikmeyen ve hiç geciktirilemeyen bir takım sorumluluklarım var. Ee, ve bunun karşısında neşeyle ve sevgi aldığım e, enerjilerim var. Hmm, ama bir yandan senin enerjinle e, ben karşılaştığımda kendimi artık kötü hissediyorum. Yani e, biraz burada e, sen benim huyumu değiştirdin veya sen bana bir kötülük kattın der gibi. Hani sanki o böyle e, ak kaşıkmış da siz onu e, bir yöne çevirmişsiniz. Başka bir yön hakkında bilgi vermişsiniz. E, ve kendisini o yüzden diyor ki sen beni bu enerjinin içine soktuğun için ben bu enerjide olmak istemiyorum. Ee, burada bu hani bu yorum biraz enteresan gelmiş olabilir. Hani sanki işin içindeki gizemler, sırlar ona ait değilmiş de siz hani onu bu raddeye getirmişsiniz. Hani belki üç gün görüşecektik, bak altı aydır görüşüyoruz. Bunlar sanki senin yüzünden der gibi. Anlatabiliyor muyum burayı? Umarım anlamışsınızdır. Ay bu da ne kadar kötü duruyor burada. Alacağım bunu. Aldım. Ee, şimdi E, bir yandan diyor ki sen diyor e, kendin diyor harikasın. Yani sen gerçekten olağanüstüsün. Bak kendi ayaklarının üzerinde durabiliyorsun. Kendi kararların konusunda bir muhteşemsin. E, bereketlisin, mutlusun, işte de harikasın, yaratıcısın. E, ve burada e, bazılarınız anne olabilir, bazılarınız baba olabilir. Yani sanki böyle bir e, hani kendinden de bereketli kişidir. E, çünkü öyle bir enerji geliyor. E, fakat e, burada senin bana kattıklarının içindeki o şefkat sevgisi beni benden aldı, seni bana bağladı, beni sana bağladı diyor. Ve bunun için bu e, bitirmek isteyişim bundan. Sorunlarım bundan dolayı. Çünkü yüreğim acıyor ama ben böyle bir insan değildim. Yani burada olmamam gerekiyor. Ve e, bu bir oyun mu? Yani benim artık aklıma her şey geliyor. Kafam karıştı. Beni sen nasıl bu hale getirdin diye. Hani hiç acaba düşünmüyor musun? Hani seviyorum filan. <laughs> Ee, bir yandan da hani e, böyle çok okuduğu bir kitabı hiç bilmiyormuşçasına davranıyor. Yani sanki daha önce hiç aşık olmamış veya hiç daha önce birisine değer vermemiş, hiç sevmemiş. Hani değer vermemiş demeyelim de hiç sevmemiş gibi. Ve e, bu konudan dolayı hedeflerinden uzaklaştığını söylüyor. Yani seninle olan bağımdan dolayı hedeflerimden uzaklaştım. Ve bu hedeflerimden uz- uzaklaşmam e, konusunda sanki sensin benim akıl hocam. Burada e, ikinizin arasındaki uyumdan rahatsızlık duyan bir e, sorunu var. Yani tabii bu birinci sorun. Yani bunun tamamı aslında bir sorun etti fark ettiyseniz. Yani bence. E, peki bu sorunların üzerinde konuşalım. Yani hani o e, bakalım neler verecek. Evet, kendimi kafeste gibi hissediyorum. Yani kapana kısılmış gibi hissediyorum. Bu enerji, yani ikimizin arasındaki enerjiden rahatsızım diyor arkadaşlar. Bak. Yani ben burada bu enerjiden rahatsızım diyor.
Yani e, burada sanki sizin şahsınıza saldırıyor. Yani vermiş olduğunuz mutluluğa, sevgiye düşman. Ve e, belki de siz bir yerlerde kıskançlık yaptınız. Ve kıskançlıktan dolayı doğan, yani sen e, evet ben senin ne kadar güçlü olduğunu biliyorum dediği o noktada kıskançlık var. Yani e, kıskanılmak istemediğini söylüyor. Yani evet beni kaybetmek istemiyor olabilirsin ama e, kurgulama bazı şeyleri de diyor. Bu kurguların da hani beni e, senden uzaklaştırıyor ve kendimi kafese kapatılmış gibi hissediyorum. Evet, e, burada hani e, anlamaya çalıştığı da bir yer var. Yani çözemediği, sizinle alakalı, kendini dengeleyemediği o noktada merak ettikleri var. Acaba hani ben neden böyle bir insan oldum? Hani nasıl bu hale geldim? Ben nasıl bunları düşünür hale geldim sorunu. Yani burada bir kurnazlık olduğunu düşünüyor. Yani e, bu hem onun kendi kendisinin bağlı olduğu enerjiyi aldatmasıyla alakalı olabilir arkadaşlar. Yani kendi bağlarımı aldatıyorum ben diyor çünkü. E, bu konuda adil olmam gerekiyor. Yani ben aldatan insan yerine geçiyorum. Ve bundan dolayı e, yani gerçekten e, bu noktada olmayı artık istemiyorum diye olabilir. Ya da sizin senin şefkatin artık hani bana kendimle yüzleşme cesareti verdi diye, diye olabilir. Ama sorunu şu ki e, burada politik olamıyor. Yani olayların üzerine, mevzuların üzerine bir takım e, bir, bir yol izleyemiyor. Yani bir yerlerde kaf, yani kafeste zaten bir yerlerde kendini sorguluyor. Ha, süpermiş ya. Evet, e, sana sana dair e, düşüncelerimden dolayı bazı kararlarımı erteledim dediği yerde, evet erteledim onayı geldi. Evet erteledim çünkü bu süreci uzatmak istedim. Basiretsiz bir insan değilim ben normalde diyor. Yani ama e, bu konuda ağırdan almak zorundaydım. Çünkü senin de gitmeni istemiyordum. Aramızdaki asıl problemse, yani benim gördüğüm asıl problemse e, burada hem sizi kaybetmek istemeyişi hem de burada diğer enerjiyle alakalı olarak bir kök saldığından o köklerinle ilgili vicdan azabı ve vicdan azabından ziyade birazcık da kendi refah ve ferah şeklinde veriyor. O yüzden sessizliğe bürünüyorum. Senin de acı çektiğini biliyorum. Ben de acı çekiyorum. Ama o yüzden sessizliğe bürünüyorum. Bu sessizlik karşısında e, yani hem seni kayıp, kaybetmek istemiyorum hem de çok öfkeliyim. Ben eskiden böyle öfkeli bir insan değildim.
Yani burada e, şöyle de söylüyor arkadaşlar. E, yani sana da kızgınım, kendime de kızgınım. Biz böyle olmamalıydık. Biz far-, biz bir takım şeylerin farkında olan insanlarız. Ve ikimiz de aslında bilge insanlarız. Belki yaşlarınız birbirinize yakın olabilir bu arada. E, ve e, burada biraz bana toprak gruplarıyla ateş grupları çok geldi. Onu da söylemek istiyorum. Evet, e, şimdi bakın. Burada e, öfkelenmesi hem kendine hem size hem de e, yani bazı şeylerden vazgeçmek istemiyorum diyor. Yani bu vazgeçme, bu vazgeçmek benim için, e, yani bunu bırakmak benim için hani bir ateşi kalbime gömmek gibi bir e, etki eder. Korkularım var ve e, ama aşkta da kesin, yani kesinlikle aşkla ilgili de bir kararı var. Yani bu sorunların içerisindeki aşkta vermiş olduğu karar aslında kendiyle ilgili en büyük savaşı. Yani kendi kendimi bıçaklıyorum dediği yere aşk geldi arkadaşlar. Evet, e, şimdi burada hani benim ektiğim biçtiğim bir yer var dediğimde, yani ben onlarla, onların hani daha önce de söyledim, onlarla iyileştim, onlarla güçlendim, onlarla bu yola girdim. Hani e, sanki yüzüstü bırakma veya işte onların e, onları derinden yaralama gibi korkular. E, yani burada birazcık hani e, kendisiyle ilgili iç dünyasındaki o kuraklığı sizinle tamamladığını söylüyor. Ama bir yandan da diğer tarafı kurak bıraktım. Evet, direniyor arkadaşlar. Yani kendi kendine direniyor, karşı koyuyor ee, ve e, hani bu, bu artık bu, bu sorun onun için e, hani bir deneyimden ziyade şey gibi olmuş. E, hayat dersi gibi. Ya hem ne yapacağımı bilemiyorum, hem sıkıştım kaldım. Evet, senin bana soruların var ve onlara da cevap veremiyorum. O yüzden sessiz kalıyorum, e, erteliyorum ama hem seni aldatıyorum hem kendimi aldatıyorum. Hem de senin tavrın, tavrından dolayı e, bir şekilde politik davranamıyorum dedi. Peki, evet, devam edelim. Peki, sorunun ne? Kısmına devam ediyoruz. Çocuk. Evet, muhtemel olarak e, çocuğu var.
Ve kaygıları var. Ve gene şeytan. Bu ikinci etti arkadaşlar. Ee, burada şimdi gelen enerji şöyle de bir şey var. Yani kalbimin üzerinde bir baskı hissediyorum. Ee, evet ya evladı var ya da evlat gibi bağlı olduğu ve evlada yakın sorumluluk sahibi bir dünyası var. Ee, ama şu, burada şunu da söylemek istiyorum. Sanki öyle bir enerjinin içerisindeyim ki e, herkesten, her şeyden uzaklaşmak istiyorum. Hani böyle bir taşikardi, bir nefes alamama durumu var. Kendini sıkışmış hissetmenin yanı sıra e, fiziksel olarak da hiç iyi bir enerjinin içinde değil. Hani böyle ellerde, ayaklarda uyuşmalar, kramplar, böyle böyle göz kararmaları, sıkıntılı terlemeler. Bu tipte bir kaygı düzeyi fazlaca yüksek olduğu için enerjisinde bir bozulma var. Bir de kötü bir enerjinin etkisi altında. Şimdi sorunları sıraladığı için hani bir yerlerde hem sizi suçluyor hem kendini suçluyor. Hem de bir yandan hani hani ben bu şeytana uydum e, bilincindeki o ben bu şeytana uydum konuşması var. Evet, devam edelim. Sen beni değiştirdin, dönüştürdün demiştim ya, gene çıktı. E, ama bu sefer şöyle de bir şey söylüyor. E, yani senin sevgin, senin sıcaklığın e, bana sanki e, hani bu dünyada çok önemliymişim hissini verdi. Bu yüzden kendimi çok daha iyi hissettim. E, ama yine de e, yani yine de bir uçurumun kenarında arkadaşlar. Fark ettiyseniz e, hani çok e, iyi kartlar gelmiyor sorunun ne diye sorduğum için. E, şimdi burada e, bu enerjiler üst üste gelince kendini bir uçurumun kenarında, yani e, ipsiz bir uçurtma gibi hissettiğini söylüyor. Bir yandan da o uçurumun kenarına itenin aslında hem siz hem de kendi olduğunu farkında. E, ilk başlarda belki suçu size atıyordu ama artık kendi harabesinin kendisini yarattığını biliyor. Ve e, bundan dolayı da e, aslında hmm, kulağını açması gerektiği, duyması gerektiği, görmesi gerektiği şeyleri duyacağını, diğer taraftan köklenmiş olan tarafıyla ilgili olan sıkıntıları duyacağını ve bileceğini hissediyor. O yüzden de bir uçurumun kenarında. Peki, Evet. Şimdi adalet kartı da ikinci defa geldi. Yani e, beklemiyor. Burada bir hani ben adalet dağıtamadığı için kendisi de bir adalet beklememeli sonucunda. E, hani bunu, burada adaleti nasıl kuracağım ki ben? Hani ben burada kendime adil olamıyorum. Başkalarına nasıl adil olacağım? E, ve burada kendi kendini aslında susturmak için e, yani e, kendine tekrardan güvenebilmek için e, yani bir şekilde işte anne modeline, işte diğer tarafa e, sığındığı çıkıyor. Yani e, hani ya pişman olursam kaygısı da var. Yani diğer tarafla ilişkisini bitirirse ya pişman olursam şeklinde çıktı. E, kendisinden bu durumda size olan aşkından dolayı nefret ediyor. Sizden de nefret ediyor, kendisinden de nefret ediyor. Ve e, burada bakın, evet, şöyle gördüğünüz gibi kendimden de nefret ediyorum, bu aşktan da nefret ediyorum, herkesten nefret ediyorum. Aa yeter diyor. Yani ee, şurayı da alalım. Evet. Hani kader mi bu? Bakın kader kartı geldi. Deneyimin üstüne geldi ve dinarlarının padişahının üstüne geldi. Yani e, bir, acaba bu kader mi? Yani benim buradan ne çıkartmam gerekiyor en son soracak. Ben şurayı daha almadım ama en sonki kartı çok merak ettiğim için hemencik aldım. <laughs> Evet, yani burada tekrar yaşayacak mıyım ben bunu? Ve e, yaşansın diye de bir böyle e, bir şeyi var, isteği var. E, ya bu kadermiş o zaman diyecek. Yapacak bir şey yok diyor. Kendisine böyle bir çıkış alanı buldu bakın. Kader dedi ve bitirdi. Ama bitirmeden önce şuraya <laughs> bakacağız. Evet, e, aslında bazen kendimle ilgili yaratmış olduğum e, kale gibi sağlam e, görünüşümün art, ardında direndiğim hayatla ilgili e, bazen bir ölüm isteği geliyor diyor. Yani e, hani e, uzun sürede yaşamak istemiyorum artık dedi. Evet, diğer tarafın haberleri ve e, diğer kişiyle ilgili duyacağı şeyler ve karşılaştığı ve aslında belki de sizinle olan ilişkisinde üçüncü kişiyle olan e, sorunlarını daha net görmeye başladı. Yani o yüzden kendine hani ne kadar geri çekerse çeksin, e, ya demek ki kadermiş bu, e, bunu yaşayacağım varmış diyerek o e, sizinle alakalı hani devam etmeliyim dedi. Peki, şimdi bu kolektif bakım için şöyle bir soru sormak istiyorum ben. Ee, ne söylemek istersin ilk önce soracağım. Peki senden ne duymamızı istersin diyeyim, değil mi? Evet.
Kartlarım buraya kaçtı. Hayır. Gel buraya, evet yakaladım. Evet, senden ne duymamız gerekiyor? Sen benim yolumsun. Sen aklım ve kalbim arasında kalan en güzel çaresizliğimsin dedi. Nasıl? Aslında tam da konunun kelimesini etmedi mi? Etti. Yani evet, e, anlatmak istediği zaten buydu arkadaşlar. Son e, kelimeyle de kendini gayet net bir şekilde e, ifade etti. Bu aralar üzerinizde böyle bir, hani geçen gün de söyledim ama e, etki devam ediyor arkadaşlar açıkçası. Böyle bir hmm, yeni bir diriliş var. Yani yeni bir oluşum ve yeni bir dirilişin içerisindeyiz. Bunu unutmayın. Yani hani ne ekerseniz onu biçersiniz kelimesini sakın unutmayın. O yüzden her zaman olumlu düşünün, her zaman en güzeline odaklanın ve e, hayatınızda ne istiyorsanız adil isteyin. Başkaları için de isteyin. Kendi için isteyeceğini başkaları için de isteyebilmelisin, değil mi? Ee, hani hep ben şey düşünürüm bir şey isteyebil isteme enerjisine girdiğimde. Hani gerçekten hani kızımın da oğlumun da eşimin de olmasını isterim e, diye. Ama böyle e, olmayacak bir şeyi başkası için de isteyemezsin. Bu enerjide isterseniz isteklerinizi daha kolay yönlendirebilirsiniz. Onu söylemek istiyorum. Peki burayla alakalı olarak e, şöyle bir şey söyleyeceğim. Peki olası gelecekle ilgili şöyle bir e, neler? Yani bu sorunlar tamam, evet sen benim kaderimsin dedi. Bu sorunlarla ilgili olarak nasıl bir gelişme yaşanacak? Evet, bir e, çözüm odaklı bir e, durum gerçekleşebilir. Ya da siz e, kalbinizle birlikte, bakın düşmanlar var çünkü. Yani bu ilişkinin ardında düşmanlar var. Üçüncü kişiler var. Ve bundan dolayı e, artık sizin karnınızın ağrıması ve yeniden bir doğuş isteğiniz de var. Evet, kendinizi belki de bu ilişkiyi yaşarken çok daha fazla bir şekilde dengelediniz ve iyileştirdiniz. Aslında mutluluk kapısını e, hani kalbinizden geçenlerde olduğunu belki de farkına vardınız. Ama geleceğe doğru baktığımızda burada şöyle söylüyor. E, evet düşmanlar var ama sevgi hala kalpte.
Ve dengeli bir aslında ilerleyişle karşılaşacaksın. Ee, eril dişil enerjisinin de ayrıca uyumu gerçekleşecek. Yani birbirinize olan uyumunuzda stratejik bir yol izleyerek devamı gelen bir durum var. Ama sonuç kalp kırıklığı. Yani e, bu kalp kırıklığını daha önceden de yaşadıysanız tekrar yaşayacaksınız. Çünkü e, stratejiyi fark ederek ve düşmanlar kısmında, düşmanın yanında çıkıyor bu. Yani bazen sevginin e, bu düşmanları yenemeyeceğini veya bu stratejilerin veya bu dengenin e, bunları yenemeyeceğini yani göreceksiniz ve kalbiniz kırılacak olarak çıkıyor arkadaşlar. Evet, sizleri buradan kocaman öpüyorum. Ee, umarım ki aklınıza takılan e, bir takım sorulara cevap olabilmiştir bu bakım. Ee, ne zaman bana ulaşmak isterseniz Instagram'dan yazabilirsiniz. Üçüncü Göz Kalp Instagram adresimiz. Ee, onun yanı sıra WhatsApp'ımızda sıfır beş yüz kırk üç yüz yedi yirmi bir doksan yedi. Evet, ya gerçekten böyle böyle olduğu zaman benim enerjimde bir şey oluyor. Benim toparlanmam lazım hemen. <laughs> Evet, sizleri çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Yollarınıza çiçekler düşsün her zaman. Hep sevgiyle bulun. Rehber hep sevginiz ve kalbiniz olsun. İçinizdeki sesi muhakkak dinleyin. Sizi çok seviyorum. Tekrar tekrar söylüyorum. Varlığınıza bin şükür diyorum. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.